Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları ve ekran başında bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımız, sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Evet, bugün partimizin iç ve dış gündeme dair düşüncelerini paylaşmak adına karşınızdayım. Filistin'de ve Lübnan'da kaç gün oldu soykırım devam ediyor. Özellikle Filistin'de 420 güne yakın bir süre oldu. Oradaki soykırım halen devam ediyor. Özellikle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin soykırım suçu işleyen Siyonistler hakkındaki karar çok önemli, çok kıymetlidir. Gazze'de işlenen soykırımı değerlendiren Uluslararası Ceza Mahkemesi bu şikayetler sonucu Siyonist terör şebekesinin başı olan sözde Başbakan Benjamin Netanyahu ve onların eski sözde bakanı, savunma bakanı olan Yoav Gallant hakkında tutuklama emri kararı çıktı. Ve bu kararın çıkması gerçekten önemlidir. Uluslararası hukukun en azından üstünlüğünü tekrardan gözler önüne serdi. Bununla birlikte uluslararası sistemdeki güç dengesizliklerini de ortaya koydu. <clears throat> Özellikle Roma statüsünü savunan devletlerin çoğu bu kararı uygulamada istekliyken bununla birlikte Almanya ve ABD bu kararı görmezlikten geliyorlar. Tabi burada da hukukun keyfiyetini ortaya koyuyor. Siyonist rejimin Roma statüsüne taraf olmamasına rağmen Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu kararı vermesi ise adalet arayışının güçlü bir ifadesi olarak değerlendirilmelidir. Ancak unutulmamalıdır ki bu soykırımı işleyenler, 43 binden fazla insanı katledenler, on binlercesi kayıp olan ve on binlerce çocuk ve kadını katleden bu soykırımcıları, bu suçu sadece iki kişi, birkaç kişinin üzerine yığılarak örtülemez. Netanyahu ve Gallant'la birlikte bu suçu işleyen Siyonistlerin şebekelerinin tamamı ve siyasi mekanizmaları, bunları destekleyen uluslararası aktörlere kadar her kim varsa bunların hepsinin yargılanması lazım ve hak ettikleri cezaya çarpıtılması gerekiyor. Bununla birlikte İslam ülkelerinin bu konuda pasif kalması, somut adım atmaması da Toplumun, insanlığın, Müslümanların vicdanını yaralamaktadır. Ve halen İslam ülkelerinin çoğunda bu konuda hukuki yönde bir adım atılmamış. Bu adımın atılmaması hem tarih önünde hem de Allah katında büyük bir hesabı olacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Değerli basın mensupları, bir diğer konu da medya, özellikle son süreçte toplumsal değerlerimizi hedef almaktadır ve toplumsal değerleri hedef alan bir güç haline gelmiştir. Bu güç de maalesef kontrolsüz bir şekilde kullanılmaktadır. Özellikle televizyon ekranlarında, dizi filmlerinde veya gündüz kuşağı programlarında ya da farklı içerikli yayınlarla maalesef ailelerimiz, gençlerimiz ve toplumsal değerlerimiz hedef alınmakta, ifsat edilmektedir. Bu medya gücünü işte bu televizyon ekranları, dizileri özellikle şiddetli bir hak arayışı olarak işlemeleri, müstehcenlik ve şiddetli bir yönüyle de bir reyting unsuru olarak da görmesi gerçekten kabul edilecek bir durum değildir. Müstehcenlikle gençlerimiz, nesillerimiz ifsad ediliyor ve bu müstehcenlik normalmiş gibi bu ekranlarda işleniyor. İşte şiddet de bir hak arayışı, bir çözüm yoluymuş gibi bu ekranlarda işleniyor. Aile içi güven ve sadakate de ciddi manada zarar vermekte, toplumumuzun kültürünü, değerlerini adeta altını da oymaktadırlar. Sadece bununla yetinmiyorlar. Bununla birlikte bu ekranlarda İslami kisveler altında Müslüman şahsiyetler, cemaatler, tarikatlar hedef gösteriliyor. Adeta bir nefret objesi gibi bu ekranlarda yayınlanıyor ve İslami camialara karşı, İslami liderlere karşı, şahsiyetlere karşı adeta bir nefret objesi gibi bu ekranlarda işleniyor. Ve tıpkı geçmişte 28 Şubat sürecinde bir toplumsal mühendislik gibi bu konularda işleniyor. Hiç kimse kusura bakmasın ki 15 Temmuz'da da meydanlara çıkıp canlarını veren ve her türlü fedakarlık gösteren çoğu da İslami camialara mensup şahsiyetlerdi.
Mütedeyyin sivil toplum kuruluşlarına üye şahsiyetlerdi. Evet, toplumun geneli vardı ama çoğu İslami camialara mensup, dindar, halktı, kendi memleketini seven, kendi vatanını seven, kendi toprağını seven bu şahsiyetler de olduğunu hiç kimse inkar edemez. Bu yönüyle diyoruz ki ailemizi hedef alan, gençlerimizi ifsad eden ve toplumsal değerlerimizi dejenere eden bu yayınlara karşı RTÜK harekete geçmesi gerekiyor. Radyo, televizyon üst kurulu olan RTÜK bu konuda ilgili kurumlar kim varsa bu yönüyle bir denetim mekanizmasıyla bu yayınları incelemeli. Her isteyen istediği gibi ekrana çıkıp bu toplumumuzu, memleketimizi veya insanlarımızın değerlerine hakaret edemez. İstediği gibi yayın yapamaz. Bu yayının da bir kuralı, bir kaidesi olması gerekiyor. Bu konuda da bir denetimin de olması şarttır, belirtmiş olayım. Buna birlikte tabii biz sadece seçim bölgemizde değil, memleketimizin dört bir yanında vatandaşlarımızın nerede sorun sıkıntıları varsa onlarla ilgileniyoruz ve bu sorunların çözümü için uğraş veriyoruz. Geçen haftalarda buradan 200 kilometre uzaklıkta olan Aksaray ilimize gittik. Orada vatandaşlarımızla bir araya geldik. Köylerimizi ziyaret ettik. Ancak hiç hoş olmayan görüntülerle karşı karşıya kaldık. Ve özellikle Aksaray'ın kanalizasyon ve sanayi atıkları yeterince arıtılmadan merkeze bağlı birkaç köy vardı. Ve bu köylerin içerisinde bu pis su, 4. derecede kirli su olan bizzat belediye tarafından da yani bu konuda raporlanan 4. derecede kirli su bu sayacağım köylerin hepsinin içerisinden geçiyor ve pis kokudan geçilmiyor. Bu kışın, bu soğuğun ortasında bile oradan kokudan geçilmiyor. Ama düşünün sadece bu aylarda değil, yaz aylarda da varın o pis kokuyu siz düşünün. Bu koku ciddi manada halk sağlığını tehdit ediyor. Orada çocuklar var, okula gidiyorlar, orada oynuyorlar ve ciddi manada halk sağlığını tehdit eden bir durumdur. Bununla birlikte hayvanlar da o sudan içiyor ve orada tarım sulaması da yapılıyor. Gerçekten adeta orada zehir saçan bir kanalizasyon var ve bu kanalizasyonun geçtiği köyleri sayarsak Hırkatol köyünden geçiyor, İsmail Ağa Tolu, Hatip Ağa Tolu, Aratol, Kazıçık köyleriyle Yeşilova beldesinden geçen kanala akıtılmakta ve bu kirli suyun orada akıtılması bu 2024 sürecinde yani gerçekten yakışmayan bir görüntüdür. Ve yetkililere çağrımız, buradaki bu kanalizasyon bir an önce kontrol altına alınması gerekiyor. Bu suyun temizlenmesi gerekiyor ve orada sağlıklı bir ortamın sağlanması gerekir diye belirtiyorum. Teşekkür ediyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz soru varsa alayım, yoksa teşekkür ediyorum.